Perest'in kanalına hoş geldiniz. Bugün PUBG MOBİL Türkiye'de eğlence parkına girdim. Eğlence parkındaki gelişmeleri gösteriyorum. Bunlar hepsi aynı. Bu neymiş? Eğlence parkındaki şeyi incelerken eğitim çalışması çıktı. Bakalım, onu bekliyoruz. Eğitim savaşı, tamam, anladım ne olduğunu. Eğitim savaşı hem ayarlarınızı yapmaya hem de elinizi geliştirmek için yeni başlayanlar açısından iyi bir şey. Eğitim çalışmasını yapmanızı tavsiye ederim. Eğlence parkına şimdi geri dönüyorum inşallah. Devam gelişmelere bakacağız. Arabalar değişmiş mi? Oynadığımız eski güncellemedeki park alanları değişmiş mi? Ona bakacağım. Mesela Hollywood yani Türkçesini bilmiyorum, siz yazarsınız. Arkadaşlar gittiğim yöndeki yer değişmiş. O ne olduğunu bilmiyorum. O yoktu. Bakalım. Böyle.
That was unbelievable!
Halloween dediğim şu hayvanlar cadı bayramı mı yaklaşıyor diye yapmışlar. Bilmiyorum ama buralar aynı. Şurayı yeni fark ettim. Oraya gideceğim. Burada bir şey var mı yok mu? Suyun akışı temiz.
Hatırlarsanız eskiden bu vardı. Eğlencenin bitmeden önce şeyi. Ha bakın. Salıncak var, yeni gelmiş. Öyle. Arabalar kullanıldığı için yok herhalde, bir bu var. Tekerini patlatmış arkadaşlar. Benim gördüğüm şu anda incelediğim kadar eğlence parkında bir salıncak getirilmiş. Yeni gelecek şeyler var demişlerdi. Bir şu o gittiğim dövüş şeyi değişilmiş. Arabalar hep aynı gördüğüm kadarıyla. Öyle. Atış yerimiz değişmiş.
Şunu deneyeceğim arkadaşlar.
What a pro! It's match point!
Silahları deniyorum bir yandan. Niye olmadı? Birilerini davet edemedim ya.
What a brilliant match! Let's congratulate the winner! The match is about to begin! Let's wish the players good luck!
Arkadaşlar sizin için bir düello yapacağım. Şu neyse, bugün günlerden bugün bu kadar olsun. Sizleri koca öpücük gönderiyorum. İyi seyirler, like atmayı, abone olmayı unutmayın. İnternetimdeki için kusura bakmayın. Arada gidebiliyor. Çektiğim videonun bu kısmına kadar izlediyseniz yorum atmayı unutmayın.